Pazarcı Sedat. Çocuksu bir gülümseme yayıldı ince dudaklarına. Aklına annesinin başörtüsünü burnuna dayayıp uyuduğu günler geldi. Bu Yemenilerde annesinin kokusu yoktu. Eminönü'nün hanlarının şikayet dolu kokuları sinmişti hepsine. Çantasına dallarıyla gülleriyle bir çiçek bahçesi doldurmuştu yine. Semt pazarının yolunu tutmuştu bir kez daha. Her gün çuval eskisi tezgahını açıp ekmek parasını çıkaracak bir panayır buluyordu. Kapışılan başörtüleri elleriyle seçiyordu. Elindeki mallar çabucak tükenince zevkli olduğu için gururlanıyordu. Aslında sadece tok gözlüydü. Çok az bir gelirle sattığı için kadınların hücumuna uğruyordu. Çekmeceler dolusu eşarplarına yenisini eklemek isteyen kadınlarla doluydu şehir. Bir tane daha ve bir tane daha. Unutulmak ve güvelere ziyafet olmak üzere doluyordu çekmecelerin eşarplara ayrılmış olan kısımları. Yazmacılar yokuşunu inerken alışveriş yapan çiftlere bakıyor ve Esma'yı buraya getirmenin hayalini kuruyordu. Geçtiği dükkanların camlarına geniş omuzlu, uzun boylu silüeti yansıyordu. Arada bir kendisini izliyor, saçlarına şekil veriyordu. Valizini peşinden sürüklerken elmacık kemiklerinden başlayıp boynuna kadar yüzünü sıvazlıyordu. Hamalların bağrışmaları daracık sokaklarda sıkışmış kamyon hırıltılarıyla kaynaşıyordu. Güneşin solmuş fosforu yağmurun haberini veriyordu. Kanserli şehrin bağırtıları arasında meşhur pazarların her an toplanmaya hazır tezgahlarından biri de Sedat'ın çuval eskisiydi. Üzerine yerleştirdiği rengarenk örtülerden fark edilmeyen sevimsiz, sık dokunmuş bez parçası. Pazarcılar müşteriler kadar zabıtaları da kolluyorlardı. Tiz bir düdük sesi şehrin gürültüsünü bastırınca büzülme maharetine sahip branda tezgahlarını sürükleyerek dar sokak aralarına sıvışıyorlardı. Bu sefer bastıran yağmurdu. Büyük bir gürlemeyle dağıtmıştı günün telaşesini. Eğreti pazarcılara mesai bitimi demekti bu. İşini bitirip mahallesine yaklaşınca tarifsiz bir heyecan duyardı. Her zamanki köşeyi dönerken menekşe sadeliğinde bir güzellikle karşılaşır ve bir gülümseme gözlerini parlatırdı. Ne yolunu ne dilini bildiği aşktı onu gülümseten, bazen rastlamadığı da olurdu. Böyle zamanlarda yakıcı bir his duyar, anlık kuruntu ve kıskançlıklar beynini kemirirdi. Sevgisini açık etmenin bir yolunu bulamamıştı. Belki bir söz, bir bakış, utangaç bir tebessümle itiraf ediyordu ama sözlere dökülmüş, kesinleşmiş değildi. Adı konulmamıştı. Mutluluk veren bir acıyla Esma'yı anımsadı. Güzel rastlantıya izin veren bahtının şaşkınlığıyla gerildi yüzündeki mimikler.
Çok ciltli kitapların basılı sayfalarında ne anlattığından habersiz, o da insana özgü duygularla yaşıyordu aşkını. Esma, sokağın köşesinde uzak, erişilmeyecek bir yıldız gibi ışıldadı. Sedat, çağrısız gelen evlilik düşüncelerini sevinirken buldu kendisini. O, içindeki duygunun içtenlikli bir aşk olduğunun farkındaydı ama Esma henüz hiçbir şey bilmiyordu. Yüreği sevecenlikle eriyordu Sedat'ın. Ertesi gün hayallerinin toz pembe sahnesinden, hayatın gürültülü ve zahmetli sabahlarından birisine daha uyandı. Bir zamanlar gül esansları kokan şehrin kalabalığında sıradan bir figüran oluyordu işine giderken. Kıyamete kadar söylenecek bir aşk şarkısı olduğundan habersiz, kentin kaldırımlarını adımlıyordu. Ne Galata Kulesi'nin esrarı, ne Süleymaniye Camisi'nin ihtişamı, ne de surların hikayesi onu ilgilendiriyordu. Her gün yanlarından gururlu bir ilgisizlikle, cahil bir habersizlikle geçiyordu. Oysa kalbiyle bakmasını bilen herkes, o sokakların içine sinmiş keskin kokulu hatıraları, kederleri ve gül raihasını hissedebilirdi. Sert adımlarını hedefine mevziliyordu. Kavrulmuş susam kokusunun içinden hızla geçerek Eminönü'nün yolunu tutuyordu. Her zamanki alışverişini yapıyor, çıktığı yokuşun inişinde düşünceli adımlarını sıralıyordu. Geçtiği ara sokakların birinde duraksadı bir gün. Telaşlı korna seslerini aldırmak zorunda kalarak kenara çekildi. Böylece dikkatini çeken vitrine daha fazla yaklaşmıştı. Bu şimdiye kadar gördüklerinden, aldıklarından, sattıklarından, beğendiklerinden çok farklıydı. Hem kumaşı hem deseni çok başkaydı. Bu eşarbı Sedat'a göre ancak çok özel birisi taşıyabilirdi. Yoksa hangi kadın taksa gölgesinde kalırdı. Spotların eşliğinde onlarla yarışır gibi parlıyordu. Bu asil ışıltıyı yakıştıracağı sadece bir kişi vardı yeryüzünde. Eksik kalan resmi ancak Esma'nın güzelliği tamamlayabilirdi. Gülümsemesinin bile direnemediği o soylu acı yüzünde sürekli asılı duruyordu Sedat'ın. Yüzüne bir utangaçlık yapışıyordu bunları düşünürken. Pahası bir haftalık kazancına denk gelmişti. Aklından telafi etmek üzere birçok tasarruf tedbirini hayata geçirmişti. Bütün bunlara değecek ve sevgisini anlatacak bir girişimin içerisinde plansızca ilerliyordu. Esma'yı o kadar güzel yapan gönlünün safiyetiydi aslında. Ruhundaki iyi niyet, hiç terk etmediği çocuksuluğu, utangaç gönlünün gelgitleri. Taşınması zahmetsiz bavuluyla yürürken poşeti sıkıca tuttuğunu fark etti. Dinlenmek üzere oturduğu cami avlusunda paketi kimselere göstermek istemeden kucağına gömdü. Duyduğu aşka çok uygun bir fon çalındı kulağına önce. İçli bir sala, ardından yanık bir ezan, duygusallığını, heyecanını bastıran, yatıştıran bir sesti bu. Nedense bu zamana kadar aldırmadığı bir çağrı. Bu davete icabet eden onlarca insan, Sedat'ı incitmeden merdivenleri çıkıyorlardı.
İçeriden belli belirsiz duyulan Kur'an tilaveti gönlünü büyük bir huzurla doldurmuştu. Bu ferahlık içine doluyor ve o büyük boşlukta gürültüyle yer arıyordu kendisine. Sükûnet içindeki eksikliği fark etmesini sağlamıştı. Bir şeyler mırıldanarak mukabele etmek istedi içindeki coşkuya. Hiçbir şey söyleyemedi. Hazırlıksız, tedariksiz gibiydi bu gösterişsiz cezbenin karşısında. Boş veremedi. Gönlündeki genişlik endişeye dönüştü. Meridyenlerde gezinen ezan sesi yorgunluğuna, kederlerine, kafa karışıklığına ne de iyi gelmişti. Babasıyla gittiği bayram ve cuma namazlarının neşesini takınarak abdest aldı, ardından camiye girdi. Arayışlarının, hayattan beklentilerinin, yaşadığı iç sıkıntılarının bu mabette giderek yok olduğunu, hafiflediğini hissediyordu. Yoksunluğunu, dilindeki tutukluğu, içinde büyüttüğü kara sevdayı küçük ve sıcak, yoksul ve samimi, içe dönük ve derin yalnızlığını unutuyordu böylece. Bir değişim yaşamaktaydı. Sesi duyulmayan gürültülü bir farklılaşmanın başlangıcıydı yaşadığı. Yekpare kederleri kıyısından köşesinden deliniyor ve içinden cerahat akıyordu sanki. Dedesinin şefkatle terennüm ettiği nasihatleri hatıralarının gözenekleri arasından uç vermeye başlamıştı saniyeler içinde. Tutup çekti ve çözdü sanki bütün bilmecelerini. İçine dolacağı en doğru anlamı bulduğunu hissetti. Bir yağmur ferahlığı gibi gönlünü yıkadı bu serin duygu. Yitirdiği bir sırrı yeniden bulmuş gibiydi. O andan itibaren kor ateşlerin içinde serinliği, bir sicim suda derinliği bulduğuna o kadar emin olmuştu ki. İçini ılıştıran bu ürperişle beraber adeta yaşıyor olmanın yara bere almadan ödenemez bedelini rahatlıkla ödemeye başlamıştı. İlerleyen günlerde askere gidecek, komando olarak daha da kavi bir hale, sarsılmaz bir güce kavuşacaktı. Endişe edilen ömrüne de mahallede bekleyişini sürdüren Esma'ya da yolunu gözleyen yoksul annesine de hiçbir şey olmayacaktı. Her gücün ve kudretin üstünde olan Allah'a güvenip dayanan Sedat'a ve onu bekleyenlere yine sonsuz güç ve kudret sahibi olan Rabbi kefil ve mukayyet olacaktı. Hayatı güç devşirme yarışına girmeden yalnız Allah'ın önünde eğilerek, yalnız ondan yardım isteyerek, bir gülü koklama zarafetinde bir kul olarak mutlu mesut yaşayacaktı. İçinde yaşadığı ve gerçeklik denilen cezaevinin dışına çıkabilmişti ya, daha ne olsun? Hayatın karmaşıklığının altında yatan aslında o zarif basitlik düğümünü çözmüştü işte. Cebine çaresiz attığı hüsranları bir bir çıkarıp hafiflemişti. Hayatı gündüzlerin yoğunluğuna tahsis edilmiş bir yorgunluk ülkesi olmaktan çıkacaktı böylelikle. Nöbetini tuttuğu gençlik yılları daha anlamlı devam edecekti bundan böyle. Minareden süzülüp tenine değen ve bedenini ürperten bir ses, hayatının anlamını bulmasını sağlamıştı.